Lantern TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. Witcher serimize 13. bölüme kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ben salamandraların bir mağara üstlerine geldim. Salamandra üstüne geldim. Ama ondan önce biliyorsunuz en son ben biliyorsunuz Gellert Blenheim denen bir herifi bulup ondan mektubu almamı istenmişti. Öyle bir görev vardı biliyorsunuz, en son orada kalmıştım. Oraları hallettim ben arkadaşlar. Çünkü biraz uğraştırdı falan için o yüzden oraları çekemedim. Oraları kısaca size özetleyeyim. O herifi buldum. Ondan sonra adamlarla birlikte öldürdüm arkadaşlar o herifi ve elinden aldım mektubu. Sonra Jetro ile konuştum. Sonra Leuderven denen herifle konuştum. Ona verdim mektupları. Leuderven'e verdim. Ve o da mektupları inceledi arkadaşlar. İşte ondan sonra bir tane bir muhafızla buluşmamızı istedi arkadaşlar bizden. Gece o muhafız da bize dedi gece buluşalım, kanalizasyonda buluşalım dedi. Kanalizasyonda buluştuk işte. Sonra ticaret mahallesinde gece vakti bir sığınakları daha varmış salamandra adamların. Oraya gittik işte. Oradaki adamlarını öldürdük. Ondan sonra işte orada bir de tabii sihirbaz vardı. O biraz zorladı, o yüzden zor öldürdüm onları. Ondan sonra işte bu Vincent denen arkadaşımız arkadaşlar kurt adama dönüşmüş. İşte kurt adama dönüşmüş. Yani kötü adamları öldürüyormuş sadece. İyilere bir zarar vermiyor Allah'tan. O yüzden işte ben de ilk başta görünce korktum tabii, bilmiyordum şimdi bize de saldırır diye düşündüm. Allah'tan saldırmadı, meğersem Vincent'mış o. Kötü adamları öldürdü işte falan. Ondan sonra biz de onu bağışladık. Normalde Efsungerler canavarları öldürmeden yani illaki de öldürmek zorunda. Yani arkadaşlar öldürmeye inandıkları için. Ama ben gene de iyi taraftan baktığım için o yüzden öldürmedim kurt adam şeklindeyken Vincent'ı daha doğrusu. Her neyse geceleri kurt adama dönüşüyormuş. Hırsızları, soyguncuları falan filan öldürüyormuş. Yani kötü iyi öldürüyor. Yani iyi bakımdan öldürüyor. Kötüleri öldürüyor yani sadece. Onun dışında ondan sonra bir gün işte Han'da bastılar, benim peşime düşmüşler meğersem. Ama onları da hepsini öldürdük arkadaşlar Han'da. Kurt adam da vardı yanında. Vincent da vardı yani. Yardım etti bize işte. Hepsini öldürdüm. Gene sihirbaz denen herifleri vardı tabi. O sihirbaz denen herifleri çok güçlü arkadaşlar ama neyse ki öldürdük yani. Şimdi işte böyle bir yere ışınladılar bizi Salamandra üssü diye. Bakalım burada ne olacak hep birlikte göreceğiz. Haydi bakalım yavaştan başlayalım.
Where the hell am I? Triss overdid it this time.
Evet, Triss bizi ışınladı bu arada buraya arkadaşlar. O yüzden öyle böyle geldik yani buraya ışınlayınca geldik. Yoksa normalde neresi bilmiyoruz, burası neresi oluyor.
Although, better here than the mayor's banquet.
Aa, burada herifler. Kötü zamanlar. Böyle kırarlar. Efsunger evet. Gel gel senle bir teke tek dövüşelim de şurada bir gel. Gel gel. Artistiniz kime lan sizin?
Mahvederim oğlum. Paramparça ederim sizi burada. Bu bir. O orada resmen adamların hepsi orada sıra sıra dizilmişler. Gel gel sen de gel. Sıra sen de gel. Sana da bir yapıştırayım da gel gel. Gel gel babana gel babana. Yeni hareket mi kazandık? Ne değişik savaşıyor bu kız, dövüşüyor ha. Ne yapıyor lan, garip garip hareketler. Fena dövüşüyoruz ha artık. Bu harekete bak. Böyle bir hareket yapmıyorduk biz önceden. Sen kimsin beni öldüreceksin lan? Kimsin oğlum sen? Sen artistin kime? Artistin kime beni öldüreceksin? Oha, kılıç çıktı lan, düştü elinden adamın. Fazla hasar veriyoruz artık, iyi. Hadi lan ölsene oğlum ya. Hele şükür sonunda öldü. En güçlü şu herifleri oluyor ya bunların da var ya. Zorlanıyoruz onları öldürmekte. Kaç kişi daha? 3 kişi daha var. Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Gelin gelin ikizdingiller, gelin gelin dur. Sizi yakacağım.
You dare challenge the Salamandra?
Aa. Evet gel, baş başa kaldık seninle. Hadi oğlum öldürürüz biz seni. Hadi çok az canı kaldı. Hadi oğlum. Hadi işte bu. Gel. Tek bir sen kaldın. Bu kim? Normal adam o da. Temiz mi? Temiz. Gel gel seni de bir öldüreyim de gör. Lan. Bir kişi değil miydi oğlum? Allah kahretsin. Kaldık baş başa. Seni de yakarak öldürürüm ha. Artistsin kime lan, daha demin arkadan arkadan vuruyorsun. Artistsin kime oğlum, beni mi öldüreceksin lan? Sen kimsin daha beni öldüreceksin? Senin gücün yeter mi beni öldürmeye be? Artık hiçbirinizin gücü yetmez beni öldürmeye.
Nasıl hızlı vuruyorum ama. Gördün mü? Hiçbir şey yapamıyorsun. Sıkıştın köşeye kaldın. Birazdan yapışacaksın yere sen de. Arkadaşların gibi.
Die, swine!
Sen kime domuz diyorsun lan? Ha, domuz dersen böyle gidersin işte. Tamamdır. Burası temiz artık. Başka bir şey var mı? Alınacak bir şey, depo falan, sandık falan yok mu hiçbir şey? Tamam. Yola devam o zaman diyecektim. Ha, çuvalları varmış bakalım ne var. Hiçbir şey yokmuş doğru düzgün be. Buradan devam o zaman yola. Burası kapalı Allah'tan. Dümdüz devam. Oh, bu kim lan? Aa, Siegfried. Burada ne işi var bunun?
There's no...
Siegfried?
Open the gate and let the order inside.
Where's Triss?
She stayed behind to deal with that lunatic De Wet. She told me to warn you that Azar has gained a...
I know the story.
Would you take on the entire base yourself?
Any idea?
The Salamanders are using a magic portal to enter their base. Curse it.
Can we use it?
The sorceress said it is activated by a magic stone. There is some...
Expecting you.
I see we're all here. Good. We can resolve this.
Ah, you've learned nothing from our last meeting. Even Siegfried of Denesle would follow you into fire. All is aligning with the grand plan.
What if I refuse? Witches are simple.
Don't make me laugh, Geralt. Simplicity suits you like a fist in the nose, and sentimentality suits you even less. You can't deny that. You're too smart. Besides, who do you want to defend? Foltest or Mala? Foltest impregnated his own sister and let his offspring eat the cities. Furthermore, during the war, he allowed Nilfgaard to plunder and torch neighboring allied kingdoms.
What's your point, Javed?
If not Foltest, then who? The Lodge of Sorceresses? You know not what those bitches did to influence post-war treaties, the resettlements.
Your dazzling conclusion.
Salamandra is not evil, not more than those with the will to shape their own fate.
Açıklama var mı yoksa katliama başlayalım. Eğer Salamandra kötülüğün vücut bulmuş hali değilse ne o halde Jake? Akılsız tecavüz hükümet vatan haline bir atı ne diye adlandırırsın?
If Salamandra is not evil, screw that future.
The future.
I'd rather fight a nightmare, even if it's hopeless.
Remember the magic book from the tower in the swamp. Observe some. I never expected
Aa, ne yaptı lan?
Witcher.
Vay şerefsiz bak. Gene yaptı yapacağını kaçtı şerefsiz ya. Bir kere de erkekçene savaşsan ne olur be.
I lost the skirmish in the swamp.
Javed made off with the book. This marked the true beginning of our conflict. Though Javed escaped once more, on balance things are rather favorable. 3 Salamandra bases annihilated, new allies gained, and the professor for dessert.
I wouldn't mind an egg. Geralt, what a blow.
What?
And a miracle you still live. Professor escaped, and the barrier blocks our path.
I'll fight.
Demek kaçtı ha, bulacağım lan oğlum. Onları yakalamalıyım. Hemen şurada bir tekrar kaydedelim de bir. Ondan sonra yakalarız. Yalnız bunlar geçemiyorlar da ya. Tek başımıza kaldık gene, olmaz ki. Belki lazım olacaklar gene. Nereden biliyorsunuz? <laughs> Yani hep kaçıyor herif ya. Bir kere de savaşsak ne olur anlamıyorum ki. Hep kaçarak nereye kadar kaçacak anlamıyorum. En de sonunda savaşacağız değil mi? Hadi gene adamları var abi. Al işte. Oradalar gene. Eyvah, işçi kikimor diyor lan. Ya bir onlar eksikti ya. Azar Cevit burada ama işçi kikimorlar saldıracak şimdi bize. Ah, sıkıştık bir de. Oldu olacak. Hah, bir bu eksikti. Ya bunlar saldırmıyor, onlar saldırıyor ha. Garip. <laughs> Aldık baş başa. Lan bu oyuna çağırma yeter bak. Bir tane de orada var. Hay arkadaş. Yiyecek var mı gene, bir şey yiyelim de canımız dolsun da. Tavuk varmış. <laughs> Ye baba. Lan boşuna şey harcadık bir de var ya. Bir dolsun biraz. Ama bunlar niye saldırmıyor anlamadım. İşçi kikimorlar da kötü sonuçta. Gel gel. Sen de gel de böyle seni de bir gebertim gör gününü.
Lan dur, öleceğiz şimdi. Tam da.
Including Alzur's shield, which even Professor can use.
I seriously.
Goodbye.
Al işte.
No doubt your life will end soon, and how useless it's been. You'll die, no.
You're so full of
Sen öleceksin asıl.
You seek to prevent the creation of new witches. The answer's simple. You feel you owe your existence to the conjunction of spears. But
and light.
they failed to strip you of emotion. You were meant to slay monsters without making judgments, philosophizing or nursing doubts. You're ineffective.
Well, this ineffective, doubt-ridden historical freak is about to kill you.
It's to ask.
Evet arkadaşlar. Profesörün işini bitirdik. Aha.
So you can parry arrows in flight.
Ne yapıyorsun lan? Gücün yetmez senin bana. Ne oldu lan? Ya gene ne yaptın ya? Of, tam öldüreceğim profesörü var ya. Tam öldürecekken hep bir şey yapıyor. Yendim o kadar. Hala. Oha, nereye düştük lan öyle? Al işte. Ne olmuş lan orada? Ah, profesör öldü mü? Ölecek galiba. Ha, profesör öldü ama bu ne? Abi. Oh, iyi oldu. Gününü görüyor profesör. Oha. Yalnız bu yaratık fena. Abi bunu bir öldürmek eksikti zaten. Canım da az ya. Of. Profesörün işini bitirdik ama arkadaşlar. İyi oldu. Evet arkadaşlar, öldürdük kraliçe Kikimor'u. Yani üstüne mağarayı yıktım. Gördü gününü sonunda. Hemen kaçıyoruz şimdi mağaradan, haydi bakalım. Ne olacak şimdi göreceğiz. Profesörün de işini bitirdik sonunda. Gördü gününü. Kaldı Azar tek başına artık. <laughs> Hayatta. Bakalım ne yapacak tek başına. Onu da öldüreceğim eninde sonunda da. Profesör aradan çıkmış oldu en azından. O iyi oldu. Aa, Bent'e dönüyoruz ta. Hayret sonunda. Ama Kraliçe Kikimor arkadaşlar bayağı zorladı beni. Kaç kere öldüm, başladım, tekrar baştan. Öldüm, başladım. Yani zorladı. Ama sonunda anladım olayı ve kavradım ve yaptım. Gününü gördük Kraliçe Kikimor'da. Ha, çıktık sonunda mağaradan. Aa, ne oluyor şimdi o?
Aa, bizimkiler. Hepsi toplanmış. Aa, ada mı bu? Vallahi var.
I should have known you discovered who was behind the counterfeit royal seals. I was wrong to see you merely as a monster slayer.
The better you know me, the more impressive I become.
Any chance you haven't deduced everything?
Not much. I know you plan to stage a coup, assume power while your father is away. I also know you found an ally in Salamandra.
My plans remain unchanged, and you won't stop me. I condemn you to death, sentence to be carried out at once.
Your Highness.
Sorry, Geralt. The right of state never sleeps.
As the condemned, I have the right to a last wish. One last kiss from you.
A scandalous request. But the last wish is a sacred custom. So be it.
Allah.
You wish, Witcher.
He has been spirited away. Someone will pay for this.
Aa. Kim yaptı onu ya? O kız kimdi ya? Allah Allah. Abi garip garip şeyler oluyor valla. Ne olacak göreceğiz. Kim götürdü beni? Hangi kız? Göl kenarı mı? Aha, yeni bir yere geldik desene. Göl kenarı. Aslında bir bakımdan kurtardı bizi. Aha, dördüncü bölüme geldik arkadaşlar. Sonunda bir chapter daha bitirmiş olduk böylece ne? Bakalım. Göl kenarı diye bir yere geldik. Bu kız kim lan? Aha, böyle bir yere ışınlandık şimdi.
You fell out of that strange hole.
Clever girl.
Mother says I meddle.
Perhaps.
I know everything.
Ask.
What is this?
This is the shore. Beyond lies murky waters, and beyond that, fields. By boat, you can get to the island.
You know a lot.
I know everything.
What's happened?
Alina, the village chief's daughter, will soon marry. For gold, Mother.
Ah.
Mother also says Alina's sister, Selena, yearns for Julian. He's Alina's fiancé who lives at the inn.
She really like.
Oh, then Julian yearns for Alina, Selena yearns for Julian, and Alina likes Julian's gold but yearns for Adam.
Undeniable.
I know everything.
I saw us
The submerged city of an ancient race full of treasure and monsters. Now fish people live there. I fear them, but the one sitting by the statue of the lady.
losing.
And I sometimes take fish to the sick and poor elves when the Fisher King catches them. And on the island you can meet the lady.
I'm completely.
Stupid adults. How can you take care of us when you don't understand and you're always...
Do you know?
You have white hair, like every grandpa.
That's right.
I know everything.
Is the shore
Yes, sometimes those evil fish people creep out of the water and drive off the funny fishermen.
clever?
Of course.
Take care.
Evet arkadaşlar, göl kenarında ve yeni bir yere geldik artık. Buradayız herhalde büyük ihtimalle. Yalnız bayağı değişik gelmiş burası ha. Bakayım haritaya bir bakalım. Daha demin şu yerdeydik, kalenin içindeydik. Buradan buraya geldik. Vay arkadaş. Daha nerelere gideceğiz kim bilir. Heykel varmış burada önümüzde. Burada da Balıkçılar Kralı'nın barakası. Şimdi yeni görevimiz ne diyor bize? Bizim ada Salamandra'yı dağıttım adlı sakinleşene dek beklemeli, rahat bir soluk almalı. Şimdilik bir görevimiz falan yok arkadaşlar. Şu an dinlenme aşamasındayız. Dinleneceğiz biraz. Ama görevimizi başardık. Dağıttık bütün şeyleri. Salamandırayı falan. Bizim ada. O zaman arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Lütfen videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça